Evet. Merhabalar. Sezonun ilk antrenmanını, Jose Mourinho'lu ilk antrenmanını şu an izliyoruz. Topuk Yaylası'ndayız. Ee, antrenmanın ikinci bölümünde üç grup halinde e, iç içe e, antrenman maçı yapıyor Fenerbahçe. E, tabii önemli oyuncular var, genç oyuncular da var. Çünkü milli takımda olan e, oyuncular fazla olduğu için eksikleri genç altyapıdan gelen genç oyuncularla tamamladılar. Ama tabii e, Fred burada, Edin Dzeko burada, e, Mert Hakan Yandaş burada, Crespo burada, Serdar Aziz burada, Luan Peres burada. E, Beka'yı söyledim mi bilmiyorum ama tekrara düşmeyeyim. E, tabii oy, takımın değişmez oyuncuların birçoğu da burada. Oldukça eğlenceli geçiyor antrenman. Aynı zamanda sert tabii. E, Jose Mourinho e, topsuz çalışmalar sırasında çok fazla müdahalede bulunmadı ama e, toplu oyuna geçildikten sonra e, düdüğü elinden hiç bırakmadı ve sürekli bütün e, ikili mücadelelerin hepsine müdahale etti. Oyunun içinde yer aldı. Kendisi de keyif alıyor çalıştırırken takımı, görünen o. Görüyorsunuz beyaz, beyaz tişörtüyle elinde bir föyün içinde bulunan notlarıyla bakarak e, sürekli takımı yönlendiriyor. Bu nedenle de kendisinin de keyif aldığını söyleyebiliriz. Tabii oyuncuların hepsi dünya markası olan büyük teknik adamın gözüne girmek için ekstra motivasyonla ekstra çaba harcıyorlar. Hava Topuk Yaylası'nda gerçekten çok sıcak. Şimdi bir gol oldu, gördünüz. Fred attı golü. Görüyorsunuz Fred attı golü ve size canlı olarak verdik. Sevinç yaptı. Ee, ama gol verilmedi <laughs> maalesef. Gol verilmedi. Şimdi kendisi no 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 diyerek Mourinho'ya itiraz ediyor ama sayılmadı gol çünkü üç pasla e, olması gerektiğini söylüyordu gollerin. E, o nedenle de e, dediğim gibi işte Topuk Yaylası'nda kaldığımız yerden devam edeyim. Sıcak bir gün. E, her zaman burada sis, yağmur, rüzgar ve dondurucu soğukla karşılaştık ama bugün gerçekten çok sıcak bir hava. Hepimiz birinci derecede güneş yanığı olduk diyebilirim. Daha ilk günden. Ee, ama değdi buna, gerçekten keyifli bir antrenmanı izlemenin mutluluğunu yaşıyoruz şimdi. Ee, Mourinho antrenman başlamadan önce bütün gazetecilerin yanına geldi. Tek tek tokalaştı. Ee, Onun ardından da oyuncularla toplantı yaptı. Tam beş kere toplantı yaptı oyuncularla. Yine, yine, yine bir gol atıldı. Yine bir gol atıldı. Bu sefer Mert Hakan Yandaş attı.
Hayır.
Ben öyle gördüm Mert Hakan Yandaş ama yandan itiraz var. <laughs> Aha, görüyorsun şimdi eğleniyorlar. Gördüğünüz gibi golden sonra seviniyorlar. Kim attı?
Mert Hakan Yandaş yine itiraz ediyor.
Daha gör. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi beni en güzel gazeteci beni onayladı gördüğünüz gibi.
<laughs> Her zamanki gibi itiraz ediyor. Herkese merhaba.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir gol.
Şimdi su molası verildi. E tabii futbolcular e, ilk günden böyle bir sert antrenman. E, biraz e, dilleri bir karış dışarı çıktı diyebilirim çünkü. E, kolay değil tabii. Önce antrenman öncesinde salonda çalıştılar. Biraz kondisyon yüklemeleri yapıldı. Onun ardından da e, çıkıp böyle e, üç ayrı çift kale maç yaptılar. Üç ayrı şekilde. Bir alt sahada yapıldı. Bir daha sonradan üst sahaya geçtiler. E, o yüzden de tabii biraz yoruldular. Şimdi yere uzandılar. Rodrigo Becao e, temaslı çift kale maç yapılacağı için e, teknik heyet tarafından ke- e, kendisi çıkmak istemedi ama teknik heyet e, risk almayalım sen çık dediler. E, ve kenara ayrıldı o antrenmandan. E, şimdi herkes yerlerde oturuyor ve Mourinho yerde oturan oyuncularla tek tek konuşuyor. E, tabii yarın bütün gazetelerde e, Fenerbahçe sezonu açtığından çok Mourinho'lu ilk idman yer, yer alacak muhakkak ki. Herkes çünkü Mourinho'nun e, nasıl bir davranış içinde olacağını, Fenerbahçe'yi nasıl çalıştıracağını merak ediyor. Ama şunu söyleyebilirim, gördüğüm kadarıyla çok hızlı oynatacak Fenerbahçe'yi ve çok paslı oynatacak. E, gördüğümüz e, ilk antrenmandan edindiğimiz izlenim bu doğrultuda. E, çok pas yapılmasına e, önem veriyor ve e, çok özür dilerim, arkadaki kameraman arkadaşımın görüntüsüne girdim. O yüzden kenara çekiliyorum. Daha öne doğru gideyim. Herkes çünkü burada gördüğünüz gibi çalışıyor. Basın mensupları da yoğun biçimde tabii Mourinho'yu görüntülemek için çaba sarf ediyorlar. Evet. Şimdi görüyorsunuz bütün oyuncular yerde oturarak yerde çalışıyorlar. Rejenerasyon yapıyorlar. Bugünün yorgunluğunu atmak için adeta. Ben bir yandan da fotoğraf çekerek, e, çünkü aynı zamanda kendi gazeteme de tabii göndereceğim fotoğrafı da çekmem gerekiyor. Görüyorsunuz. Dinleniyor bütün oyuncular. Şimdi de Mourinho dönerse güzel bir resim olacak tabii benim adıma. Evet. Döndü nihayet ve güzel resim oldu.
Yarın sabah yapılacak antrenman çok erken olacak ve e, taraftarlar da gelecek. Taraftar dernekleri de gelecek. O yüzden burası bayağı bir kalabalık olacak. E, daha curcuna olacak diyebilirim açıkçası. E, tabii taraftarlar nereye alınacak? Büyük bir ihtimalle şurada gördüğünüz portatif tribün var. Oraya alınacak diye tahmin ediyorum. Oradan izleyecekler. Ya da taraftar grupları içinde bazıları seçilerek içeri alınacak. Onu bilemiyoruz tam henüz ama yarın e, bu taraftarlar gelip antrenmanı izleyecekler. E, tabii e, milli takımda olan oyuncular yok. E, bunun yanı sıra Osayi ile Djiku da geçen sezonun son diliminde kendi ülke milli takımlarına gittikleri için onlar da yasal haklarını kullanarak izin kullanıyorlar. Daha geç gelecekler üç gün sonra. Ee, onun haricinde takımda hiçbir eksik yok. Sadece milli oyuncuların gelmesi bekleniyor. Geçen sene ligi doksan dokuz gol ve doksan dokuz puanla bitiren Fenerbahçe'nin tamamı burada şu an çalışıyor. Tabii burada Mourinho e, hem beş günlük Topuk Yaylası kampı, cumartesi gününde bu kampın noktalandığı dakikalarda bir maç yapılacak. Mehmet Topal'ın takımıyla. Ee, onun ardından da Graz'a hareket edecek Fenerbahçe. Avusturya'nın Graz kentine, orada kamp yapacak. Orada da üç tane hazırlık maçı yapacak. İstanbul'a dönüp bir hazırlık maçı daha yapacak. Onun ardından da Şampiyonlar Ligi ön elemesi maçı için Lugano karşısına çıkacak. Ee, bu yüzden de Fenerbahçe işi sıkı tutuyor. Erken açtı sezonu. E, milli takımda olan oyuncular da geldikten sonra gerçek performansına, gücüne ulaşacak ama bu Topuk Yaylası ve e, Graz kampında Mourinho takımı tanıyacak, oyuncularını daha iyi tanıyacak, performanslarını görecek ve onun ona göre transferler konusunda e, kararını verecek. Gördüğünüz gibi rejenerasyon hala devam ediyor. Bir yandan da e, merak edenler için drone da burada. Drone. <laughs> Cep telefonuyla tabii çekmek çok zor ama hani böyle kampların ve antrenmanların espri konusu drone var mı derler. İşte drone da burada. Ee, aynı zamanda e, tabii her açıdan da görüntülerle kayıtları da yapılıyor. Şu anda Mourinho'yu size yakından göstereyim.
Cevaplamazlarsa mutlu olurum.
Tek başına ilerliyor, görüyorsunuz. Burada tek başına ilerlediğini görüyorsunuz. Sağda. Evet.
Sen bu yollardan geçmedin mi bilmem ne falan. Bana bindiriyor.
Tek başına ilerliyor.
Sen Yüksek Divan Kurulu'nun başkanı oluyorsun.
Ben de çok şey söyledim de anlatamadım. Haberim yok.
Poz vermem bir sürü çıkmıyor. Daha mı iyi? Böyle mi? Daha mı iyi?
Yüzleri gözüksün diyorsun.
Tafo vurdu gördüğünüz gibi. Tafo da iyi vuruyor aslında. Çok fazla futbol oynamadığı söyleniyor ama bugün beş altı defa topa vurdu.
İkimize bir kişi. Hayır hayır. Bir kurumdan bir kişi olur. Sen ikimize de
Ve gayet isabetli vuruşlar da onlar.
Ya sen yapabilirsin.
İşte Fenerbahçe'nin tesislerini daha önceden görmüşsünüz ama ben yine de bugün itibariyle göstereyim size.
Bir şey dedim mi? Bir şey dedim mi?
Değil mi?
Şöyle görüyorsunuz.
Demek ki öyle uygun gördüm.
Hayır bir de şimdi şey çok acayip.
Çok inanılmaz güzel bir tesis.
Bak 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 kişi beni görüyorsun mesela. Sanki ben seni kale almışım.
Herkes sana bakıyor.
Yani,
Ben o tarafa döndüğümde yüz elli tane böyle görüyorum.
yani burada da bir saha var. Hemen burada da bir saha var görüyorsunuz.
Soruyu sorar eğlendirmiyor mesela.
Yan yana. Çok büyük bir nimet tabii bir takım için.
Bileyim diyor. Yani orada herkes bir daha sonra bir şey mi soracak?
Salon anlamında da her anlamda mükemmel bir tesis.
Sorular zaten biliyorsun. Önce yorum, sonra.
Şimdi Mourinho yedek kulübelerin oraya gitti. Bakalım ne yapacak diye biz de merakla izliyoruz. Evet, bir başka not aldı. Ondan sonra da antrenmana bırakıyor çünkü yardımcılarına bıraktı takımın rejenerasyon bölümünü gördüğünüz gibi
Hocam Topuk Yaylası'ndayız. Kamptayız.
ayrıldı. İçeriye doğru gidiyor. Mourinho için antrenman bitti bugünlük. Ama tabii bugün gördüklerini, yaşadıklarını değerlendirecektir akşam.
Asım'ın kaçırdığında bir kameraman vardı.
Bazı kuralları var. Hiç geç kalınmasını istemiyor. Bir dakika bile geç kalırsa antrenmanı almam diyor.
Havalar
Otobüsü almam diyor. Kimsenin geç kalmasına müsamahası, tahammülü yok.
haber geldi. Havalar bozacakmış diye. O gün de sabah kahvaltıda gaza
Yeni kurallara alışacak tabii futbolcular.
adını unutmuşum. Uzun boylu çocuğun adı neydi abi?
Hatta burada bir espri de oldu. Batshuayi olsaydı yanmıştı diye. Çünkü e, anlaşılan biz onu bilmiyorduk ama geçen sene bütün e, antrenmanlara e, geç geliyormuş şakası da oluyormuş yani.
O da yanımızda yiyor habire.
E, Mourinho döneminde olsaydı transferden aldığı paranın bir bölümü kulübe kalırdı.
Şeyim var değil mi? Burası gibi.
Ayrıca birçok antrenmana da Mourinho tarafından <laughs> yasaklanabilirdi.
Yemeğe devam.
Şakası bir yana tabii ama e, böyle bir sert yanı var. E, işini ciddiyetle yapan bir teknik adam olduğunu zaten biliyoruz. Şimdilik bu kadar. Yarın tekrar e, sizlere yayın açmaya gayret edeceğim.
Sigarayı içmek için.
Abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Sevgiler, hoşça kalın.
Temmuz ayında değil miyiz dedim. Abi Allah belamı versin buradan defol.